Merhabalar sevgili dostlar. Bugünkü solfej parçamız Ayaş Yolları adlı türkü. Akordumu yukarı bırakıyorum, oradan ayarlarsınız. Bunu repertikülden notasını getirmedim arkadaşlar. Bunu e, geleneksel olarak, yani çalınan, yani Orta Anadolu'da çalındığı şekilde size göstereceğim zaten. Ee, evet, hemen başlayalım arkadaşlar. Eserimiz dört dörtlük, ona göre çalışalım. Şimdi giriş bölümünden başlıyorum. Re, si, la, sol, la, sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, do, re. Si, la, sol, la, sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, mi. İlk bölümümüz bu arkadaşlar. Şimdi solfejsiz aldım. Biraz daha yaklaştırayım hatta sizin için. Şöyle. Bir daha aldım. Re, si, la, sol, la, sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, mi, re. Si, la, sol, la, sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, mi. Mi bemol, si bemol arızalarını aldık arkadaşlar. Sonra sol, si, do, re, mi, fa, mi, fa, mi, fa, mi, mi, do, mi, re, do, mi, re, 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 es, do, re, es, si, do, re, mi, fa, mi, fa, mi, fa, mi, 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 re, do, mi, re, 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 re. Burada aldığım arkadaşlar mi bemolden artık buradan itibaren si bemol ikiye geçtik. Evet. Si bemolden artık si bemol ikiye geçtik. Tize doğru çıkarken si bemol iki. Burada da mi bemol iki aldım. Buralara dikkat edelim. Evet, şimdi solfejsiz baştan aldım. Sonra eserimize giriyoruz arkadaşlar. Es, la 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 la, si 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 la sol la sol fa sol fa la sa sol sol fa mi sol fa mi mi re do mi re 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 sol si do re mi fa mi fa mi fa mi mi es mi re do mi re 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 re. Şimdi en baştan buraya kadar birleştiriyorum sizin için. Şu şekilde uzaklaştırayım.
Devamını çalıyorum arkadaşlar. Orası da aynı. Burada artık la'dan itibaren esere girdiğim kısım artık si bemol kullanıyorum. Oraya dikkat edelim. Şimdi yeni bölüm. Aynısı zaten. Es, la la la. Bu bölüm iki sefer çalınıyor yani. Onu demek istiyorum. Es, la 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 la. Si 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 la sol la sol fa sol fa fa la sol sol fa mi sol fa mi mi re do mi re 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 sol es si do re mi fa mi fa mi fa mi mi do mi re do mi re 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 es si do re mi fa mi fa mi fa mi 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 re do mi re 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 diyerek artık söze giriyoruz arkadaşlar. Sözleri zaten çalım kısımlarıyla, icra kısımlarıyla aynı şekilde. Evet, şimdi buraya kadar iki üç sefer sizler için çalıyorum. Hem yavaş hem normal hızında. dört dörtlük eserimiz. bir, iki, üç, dört şeklinde sayabilirsiniz. Ya da bir, iki, üç, dört şeklinde de sayabilirsiniz. Nasıl kolayınıza geliyorsa. Başladım. Bir daha aldım, pardon. Bir kere daha aldım. Ha bu arada oynatma hızınızı düşürmeyi lütfen unutmayın. Oynatma hızınızı düşürebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, çalışan herkese kolay gelsin. Bağlamanın kodları bağlama eğitim kanalım. Reaper Workshop eğitim kanalım var. Burada da Reaper dersleri anlatıyorum. Reaper hakkında temel edit teknikleri, temel düzeyde kayıt yapma, Mix Mastering Prodüksiyon, Mehmet Bora alt nokta music benim Facebook, Instagram, TikTok hesaplarımın sosyal medya isimleri. Buralardan takip ederek benimle iletişime geçebilirsiniz. Hem bağlama, kısa sap, uzun sap özel dersler için hem de prodüksiyon dersleri için. Şimdiden kendinize iyi bakın. Herkese iyi akşamlar diliyorum.